Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte toyboxlarımızı açacağız. Anne şunu elinden alsana.
Beyza, Beyza, sen ablanın toy box'unu mu aldın Beyza Duru?
Daha karton. Şunları şuraya koyalım.
Ama oraya da girer Berra.
Gitmez.
<laughs>
Hayır, gidemez.
Evet, Berra şimdi toy box'unu açıyor. İçinde sürpriz bir oyuncak var. Acaba hangi sürpriz oyuncak var?
Ya sakın.
Acaba ne çıkacak? Bakalım bakalım acaba ne çıkacak? Sen sakızı seviyor musun o toy box'un sakızını?
Evet, çok seviyorum. Tadı çok güzel.
Hmm.
Üç tane vardı, ben onları yedim.
Hmm. Bakayım kutu hangi renk?
Kırmızı, hepsi kırmızı.
Evet, kutu kırmızı. Bakalım bakalım başka ne çıktı? Bu ne? Bu ne Berra?
Sakın.
Evet, sakızımız da çıktı.
Arkadaşlar bir dahaki,
Evet, ne diyecektin?
bir dahaki bölümde yani eşiler ay ellerimize yapıştırıyoruz, bir şey çıkıyor mu?
Ha, dövme.
Evet, dövme alacağım.
Evet, sakızı gösterdik. Burada ne çıktı? Evet arkadaşlar, burada da sakız. Bu ne? Burada da bir konuşma balonu görüyoruz. Evet, kulaklık veriyor. Elini bakalım çek Berra. Kulaklık veriyor. O da kulaklık takıyor ve birlikte müzik dinliyorlar. Gülüyorlar.
Aa, anne nasıl gidiyor buraya?
Bak bak. Beyza Duru, nereye girdin kızım? <laughs> O da toy box'ların peşinde.
Çok vardı. Ay şunları al ya, yere sakla.
Gel gel buraya getir, buraya getir, tamam.
Ay sakızı şey
Bak orada bir şey daha buldun mu? Beyza Duru.
videodan videodan sonra sakızı bir çiğneyim mi?
Anneciğim sen daha çok küçüksün ha?
Videodan sonra sakızı bir çiğneyim mi?
Gel saçını düzelim. Tabii ki de videodan sonra sakızını çiğneyebilirsin.
Ha?
Anneciğim. Hı. Saçını da düzelttik. Evet, şimdi kutuyu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak.
Çok güzel bir şey var.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Aşırı güzel bir şey.
Evet, o ne?
Bekle.
Bakalım kutuda bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmamış. Boş.
Sadece oyuncak çıkıyor kutunun içinden. Bir de sakız.
Bakalım nasıl bir oyuncak çıktı Berra.
Kız. Bu da yapışkan.
Tamam, bu ne ama? Bunu bize göstersene.
Kaykay bence.
Aa, bu ayna mı? Ha?
Aynen.
Tarakla ayna mı yoksa?
Evet, bu bir ayna. Kendine bak bakayım Berra.
Aa, kötü bakılıyor. Ben bunu yıkayayım bir şöyle.
Nasıl kötü bakılıyor bakayım.
Hiç kendimi göremiyorum.
Evet, kirliymiş. Hadi yıka gel.
Islak mendil verse ıslak mendille yıkayayım.
Tamam, ıslak mendille şey yapalım. Beyza Duru, bu arada sen niye oyuncakınla oynamıyorsun bakalım? Açık, kapalı. Hadi oyna oyuncakınla. Bakalım.
İkinci, birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim.
Alo, alo. Beyza Duru. Alo.
Merhaba. Ben kız kardeş.
Sildin mi Berra? Bu çöplerimizin hepsini bir yere ayıralım ki Beyza Duru şey yapmasın. Bakayım nasıl temiz oldum bakalım. Beyza kendine balon mu buldun? Bak bak ablasına gidiyor. Bak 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 ablasına gidiyor. Ablasına bakayım. Hmm.
Evet.
Evet ama sanki bu bunlar çıkmıyor. Bu böyle. Aa, kırıldı bile.
Yok, kırılmadı ki, takılıyor.
Tak bakalım.
Bak şöyle takılıyor.
Ben kırıldı sandım. Beyza Duru sen neler başarıyorsun ya? Sen yaramazlık peşinde neler başarıyorsun bakalım.
Ah, elimi.
Ay elini acıttım Berra. Ver ben bir deneyeyim.
Acıdı.
Evet acıdı kızım. Uf oldu. Bu Beyza Duru her yere geliyor arkadaşlar.
Ya.
Yani yeter ki ona yaramazlık olsun. Evet. Bütün kağıtları alır. Ağzına atmaya çalışır. Evimizin süpürge makinesi Beyza Duru değil mi Berra?
Aha.
Nasıl oldu elim bakayım. Bakayım.
Acıyor.
Oy oy oy. Tamam in, küçük bir şey Berra.
E, ama kanıyor.
Hani kanıyor? Berra birazcık derin kalkmış sadece. O da geçer. Üzülme. Keşke ben taksaydım, izin verseydim.
Kanıyor.
Bak oyuncağın da elden gitti. Beyza bize vermiyor. <laughs> Aldın mı oyuncağını? <laughs> Sen oyuncakını kimseye vermez misin?
Ver bir daha dön.
Dur ben deneyeyim kızım. Bir daha elin acımasın.
Ben biliyorum ya.
Tamam hadi bakalım.
Bak şöyle takacağım.
Evet şarkımız çalmaya devam etsin.
Benimle.
Reklamı atlayalım televizyonda. Kutu kutu pense açalım.
Ya Beyza.
Ya sen niye ablayı rahat bırakmıyorsun Beyza Duru ya? Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Beyza derse.
Beyza'ya maşallah demeyi unutmayın. Maşallah maşallah. Çünkü daha küçük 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 bebek nazar değebilir.
Sen şöyle yapacaksın. Bak göstereyim.
Göster bakalım.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyeceğim. Şimdi bunu halıya koyduk. Şimdi bunu da şöyle en iyisi üstümde tutayım. Halı biraz uzak kaldı. Ama Berra ben tek elimle bunu mümkün değil başaramayacağım. Yok.
Telefonu bırak ben çekeyim.
Dur, telefonu yere bıraktım. Tamam. Yok, sen de çekmene gerek yok kızım. Hadi. Kalsın. Evet arkadaşlar, biz şimdi takmaya çalışıyoruz. Kamerayı kapatmak zorunda kaldık ama maalesef ben iki elimle de takamıyorum. Çünkü bu kırılmamış ama yerinden çıkmış.
Çok zor.
Yok, evet çok zor ve maalesef takılmıyor ve ben öbür yeri bile kırdım. Evet, üç parçaya bölündü. Bence üçe bölüşelim. Biri benim, biri senin, biri Beyza Duru'nun olsun. Ne dersin?
Bu benim olsun.
Hangisi?
Bu benim.
Evet, bu senin olsun. Hadi öyle oyna. Bu ayna da senin olsun. Bunları bence kaldıralım. Bir de baba yapsın gelince, baba denesin. Olur mu Berra?
Al.
Evet arkadaşlar, Toybox kutu açılımını yaptık. İçinden bu oyuncak çıktı. Ama gördüğünüz ki maalesef kırıldı. Sakızımız çıktı. Sakız çiğner artık Berra. Üzülme. Üzüldün mü? Aferin, üzülme.
Sakız ver.
Tamam, sakız vereceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Beyza Duru. Hadi sen de hoşça kal de.
Hoşça kal.
<laughs>
Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.